Herkese merhaba. Elimde bir sürü Ozmo çikolatalar var. Elif ne yapıyormuş bakalım? Elif, bak neler var anneciğim elimde. Sürpriz. Hepsini mi yiyeceksin? Hepsi olmaz ama anneciğim. Ne yapalım biliyor musun? Ben onları saklayayım. Sen bul. Bulduklarını yeriz, tamam mı? Hadi önce bunları saklayalım. Gel hadi. Sen gözlerini kapat, ben bunları saklayacağım. Kapat sen gözlerini. Hayır, açmak yok gözlerini. Gözlerini kapat. Kapatır mısın gözlerini? Evet. Önce bir tanesini şuraya saklayalım. Ama açma gözlerini, tamam mı Elif? Bir tanesini buraya saklayalım. Bir tanesini televizyonun yanına. Bir tanesini... Elif bakmıyorsun değil mi? Buraya. Bir tanesini de şuraya. Evet, hepsini sakladım. Hadi bul bakalım. Hadi bulduğunu yersin, tamam mı? Hadi bakalım. Acaba nerede bu çikolatalar? Ozmolar nerede acaba Elif? Hadi bakalım, başla. Başla. En kolay olanı buldu. <laughs> Onu çok kolay yere koymuştum Elif. O yüzden hemen buldun. Diğerleri nerede? Nerede? Evet, hadi bak bakalım. Acaba nerede bu ozmolar? Hadi bakalım, seni bekliyoruz Elif. Çok yaklaştın.
Ayo.
Orada yok mu? Ama oraya koymadım ki zaten.
Ayo.
Hadi bak bak. Nerede olabilir başka?
Ayo.
Aa yok, oradaki yok. Oraya ben koymadım zaten. Acaba yastıkların arkasında olabilir mi Elif? Hı hı, hadi bakalım.
Ayo.
Ama hep oraya bakıyorsun. <laughs> Yastıkların arkasında olabilir mi acaba? Orada da mı yok? Yok mu anneciğim orada da?
Yo.
Acaba, ay ben birazcık şuraya oturayım. Ay burada bir şey var ya. Burada elime bir şey geldi. Orada ne var acaba? Aa, birini daha buldu. Onu da buldun Elif. Geriye üç tane kaldı. Onlar nerede acaba? Hadi bakalım. Dördüncüyü de buldun. Son bir tane kaldı Elif. O da nerede acaba?
İyi.
Şu an çok yakınsın biliyor musun? Dördüncüye de çok yakınsın şu an. Ay şuraya oturayım ben olmazsa.
Ay ben şuraya oturayım ya. Ay burada da elime bir şey geliyor. Acaba bu ne? Tamam onu bulduk. Onu da diğerlerinin yanına koyalım. Şimdi dördüncü kaldı Elif. O nerede acaba? Hadi bakalım. Ama düşersin, dikkat et. Hadi bakalım. Diğeri nerede acaba? Bulacaksın sen hadi. Hadi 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 uzaklaşmadan fazla. <laughs> Ama bulduklarının oraya gidiyorsun. Tamam tamam, dördüncü de burada. Al bakalım. Al bakalım. Dördüncü de burada. Afiyet olsun sana. Elif. Ama bir tanesini yiyeceğiz, tamam mı? Ben seni kandırdım hepsini yiyeceksin diye. Bir tanesini yiyeceğiz, tamam mı Elif? Tamam mı anneciğim? Aha. Hadi bakalım o zaman. Bay bay sana. Elif. Bak sana ne aldım anneciğim. Bak Ozmo Cornet. Beğendin mi sürprizimi?
Evet.
Evet, onu açalım tamam mı şimdi? Bakalım nasıl bir şeymiş. Daha önce hiç görmedik çünkü bunu. İlk defa alıyorum. Hadi bakalım yardımcı ol sen de. Aç aç aç. Hadi bakalım aç. Açamıyoruz ama. Çek tut ucundan. Sen oradan tut. Tut anneciğim tut. Asıl asıl. Evet oluyor, açılıyor evet. Aferin sana. Şuradan asıl. Hayır hayır şuradan anneciğim bak şuradan. Aferin sana. Aç şöyle. Aç bakalım. Ay inanmıyorum Elif. Bak böyle set halinde çıktı anneciğim, görüyor musun? Beş tane. Hayır altı tane bak görüyor musun? Ama benim aklıma bir şey geldi. Şimdi ben bunları saklayacağım tamam mı? Sen bunları bulmaya çalışacaksın. Tamam. Bulunca yiyeceğiz tamam mı anneciğim? Şimdi kapat gözlerini sen. Ama hiç açma gözlerini tamam mı? Şöyle şuraya bırakayım. Şöyle üç tanesini saklayacağım tamam mı? Tamam mı anneciğim? Üç tanesini saklayacağım. Hayır gözlerini kapat ama. Gözlerini açarsın olmaz. Hayır kapatır mısın gözlerini? Tamam. Bakma bakma bakma. Şöyle tutayım, düşecek şimdi. Kapat gözlerini. Hayır bakıyorsun bana, bakma. Nereye saklayayım nereye saklayayım? Bir tanesini şuraya saklayalım. Elif görmesin. Bakma tamam mı Elif? Bir tanesini çadırının içine koyalım. Bir tanesini de nereye koyalım? Onun bulabileceği bir şekilde. Bakma Elif. Bakma. Bir tanesini de şöyle. Bir tanesini de buraya. Elif. Ben hazırım. Hadi bakalım. Üç tanesini sakladım tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım nerelere koymuş olabilirim? Bakmadın ama değil mi Elif?
Evet.
Aferin sana. Hadi bakalım. Bulmaya çalış. Acaba nerede bunlar?
Buyurun.
Yok mu? Aa! <laughs> Bir tanesini buldun. Aferin sana. Ver bana onu.
Buyurun ya baba.
Oy. Bulduğunu bana ver.
Orada da yok. E, çok yaklaştın ama şu an. Şu an çok... Aa! Diğerini de buldun. Onu da ver bana. Son bir tane kaldı, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım o da nerede olabilir? O da yine bu tarafta. Çok uzaklaşmana gerek yok. Yine bu taraflarda. Senin bir tane çadırın var. Ay düştü.
Anne ben çıktı.
Düştü anneciğim.
Bir tane çıktı.
Düştü bir tanesi. Nerede olabilir acaba? Acaba nerede bu kornet?
Bebek o.
Orada değil ama. Hadi bakalım. Orada değil. Orada da değil. Biraz daha ilerle bence. Şöyle çadırına doğru bir yaklaş bakalım Elif.
Diyor.
Hadi bakalım.
Diyor.
Geçemedin mi oradan sen? Dur dur. Şu bebek arabanı alalım, pusetini.
Hadi tata.
Buldun mu? Onu da buldun Elif. Aferin sana.
O da yok.
Tamam, hayır hayır üç taneydi zaten. Üçünü de buldun Elif. Aferin sana, üç taneydi, üçünü de buldun. Ama bir tanesini yiyeceğiz, tamam mı? Hepsini yemek çok zararlı. Tamam mı? Hadi gel bakalım. Hadi arkadaşlarına da bir bay bay yap.
Hayır.
Bay bay arkadaşlar.